Çin aşısı aldı Türkiye'de.
Evet.
Şimdi siz aşıya önce nasıl bakıyorsunuz? Ben oradan başlamak istiyorum. Daha sonra yaptırıp yaptırmayacağınız konusunda birkaç soru soracağım.
Şimdi kafa aslında biraz karışık. Bu Çin aşısı deniyor. Bir de Almanya'nın önermiş olduğu bir aşısı var. E, televizyonlarda bunu izlemledim. Almanya'dan düşünüyoruz. Çin'den kesin getirtiyoruz. Ama e, ne kadar sağlıklı bunu zaten bilimsel olarak e, araştırıyorlar. Ama vurulmasından yanayım yani. Çünkü bu psikolojik olarak bunaldık. Büyük bir salgın var. E, zaten devlet büyüklerimiz açıkladı. Üst kademelerde sağlık çalışan olmak üzere yargıdan doğru sonuçta bizlere kadar gelecek.
Son kısıtlamaları da biraz sormak istiyorum. Ee, İstanbul'da birkaç haftadır kısıtlamalar yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Hafta sonunda sokağa çıkma yasağı e, uygulanıyor kısıtlama adı altında.
Evet, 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 evet.
Şimdi e, etkili oluyor mu? Bu salgının önüne geçebildik mi bu sözler?
Şu anki e, verileri takip ediyoruz. Çok küçük bir düşüşler var. Bir de bunu yumurtlama dönemi dedikleri, e, kendi bilgim dahilince cevap vereceğim. Hani e, şimdi bilimsel kurul diyor ki üç hafta kapanmamız lazım diyor. Fakat iki hafta da yeterli olabilir diyor en azından ama tam kapanma.
Sağlıkçıların da böyle başından beri açıklamaları vardı.
Kesinlikle, kesinlikle biz de bu yöndeyiz. Kapanmamız lazım. Hükümet, devlet büyüklerimiz neyi düşünüyor bilemiyorum. Ekonomi mi duracak? Yani hukuk devletiyiz. İnsan sağlığından da önemli bir şey olabilir mi? Sen sosyal bir devletsin. Bütün kapıları açacaksın. Halk için ne yapılması gerekiyorsa yapacaksın.
Yani güvenilirliği var mı sizin açınızdan?
Güvenilirlik açısından birazcık yani tedirginim açıkçası. Kendimce tedirginim.
Neden peki?
Ya ne kadar denenmiş bir aşıdır onu bilemiyoruz. Acaba daha mı kötü olur, daha mı iyi olur? Bu yüzden biraz tedirginim açıkçası yani.
İthal edilen ilacın yani faz üç çalışmaları daha devam ediyor. Geliştirilme aşamasında olan bir ilaçtan bahsediliyor. Türkiye ona rağmen ithal etti. Biz gerekçesini sizden duymak istiyoruz.
Şimdi e, şöyle de yani ben çok güvenilir tabii ki bunu e, Fahrettin Koca açıklamasını yaptı ama yani şöyle de bir soru işareti var.
Neden olabilir?
Bu benim özellikle. Çin başlatıyor, Çin bitiriyor ve aşı Çin'den geliyor. Ne kadar sağlıklı ve bizler e, ne kadar güvenebileceğiz? Bunu Fahrettin Koca'nın açıklamalarını ve e, birçok tabipler adına açıklamalarını bekliyoruz ama ben kendi kararım ve kendi fikrime göre bilmiyorum. Pek iyi bakmıyorum yani olaya.
Pek güven, ne kadar güvenilir var? Bunu hani test ederek mi, insanlar üzerinden test edip ona göre mi yapacaklar onu da bilmiyorum yani.
İlk test sırası yaşlılar ve sağlıkçılar üzerinden yapılacak. Şimdi sağlıkçılar da daha fazla risk altında olan bir grup ve e, neredeyse salgından kaynaklı tükettiğimiz bir e, alan o haline geldi. Şimdi onların da bir, bir takım açıklamaları var kısıtlamalarla alakalı. En az insanların iki üç hafta e, evlere kapatılması gerekiyor ki salgın kontrol altına alınsın diye. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence tam kapatmaya biz de e, onay veriyoruz ama bir türlü kapanmıyor. Keşke bu kadar. Bakın insanlar sokakta. Herkes sokakta. Bir şekilde birbirimize temas etmek zorundayız. Tam kapatmaya biz de, evet biz de bunu istiyoruz. Yani en azından bu kadar vaka sayısı varken en azından düşsün. Allah rızası için ya. Sonuçta bu sağlık. Tam kapatmayı biz de onaylıyoruz ama olmuyor.
Biliyorsunuz Türkiye Çin'den e, aşı satın aldı. E, yakın zamanda da bunun e, aşımları yapılacak yani. Şimdi siz önce o aşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben oradan başlamak istiyorum.
Yani bu aşılar bizim beklediğimiz şeyler. Ee, kısa sürede elde edilmiş ilaçlar. Gelsin bir görelim. Duruma göre belki yaptırırız. Yani belki aşı yaptırmadan e, virüse yakalanırız. Antikor oluştururuz falan, bilemiyoruz. Yani bu Çin'den gelecek aşının faz e, dört çalışmaları başladı. Üçler bitti sanıyorum. E, dolayısıyla uygulamaya da başlandı. E, yani biz de haberlerden izliyoruz. E, sağlık e, çalışanları kendilerine yaptırdılar. Yaptıranlar oldu daha doğrusu. E, yaptıracaklarını da söylüyorlar. E, yani biz de onlara güvenerek belki biz de yaptırırız. Yani herkes kurtulmayı istiyor. Ağzımızdaki maskelerle dolaşmayı pek sevmiyoruz. Kimse sevmiyor. Ama zoraki olarak takıyoruz. E, aşı olabilir, başka bir şey olabilir ama bu virüsten bir an evvel kurtulmakta fayda var. E, kurtulursak maskeler atacağız.
Ya kendi halkına yapma, yapılmayan bir aşıyı bir başka ülkeye neden yapsın? Bir de o var yani. Birçok e, önde gelen simalar konuşuyor. Ben yapmam yapmam diyor. Halk da bu yönde şey yani. Bu duyarlılığı gösteriyor.
Peki bu, yani şimdi bu süre zarfında e, Fahrettin Koca'nın bir açıklaması daha oldu. Beğenmezsek iade ederiz diye bir açıklaması oldu.
Evet evet, bilgim var.
Şimdi geliştirilmemiş bir aşıyı alıp tekrardan iade etmek ve milyonlarca aşıdan bahsediliyor. Ne kadar sağlıklı?
Ama onun şeyi var, sözleşmesi var. Yani uyu, e, verimlilik alınmadığı takdirde herhangi bir yaptırım yok.
Evet.
Yani onun için sıkıntı da yok yani. Halka da zorlama, zorla bir aşı yapma şeyi de yok. Yani.
Peki şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz, kısıtlamaları? Onu da sormak istiyorum.
Bunlar normal yani.
Yani olma etkili biraz daha aktif olması için kapanması gerekiyor da o da ülkenin, hiçbir ülkenin buna baş başa çıkamaması gibi bir şey var, söz konusu var.
Etkili oluyor mu?
Onun için yani normal yani. Halkın biraz daha duyarlı olması lazım.
Nasıl diyeyim, hem olumlu hem olumsuz diyeyim yani.
Biraz açar mısınız?
Oluyor şu an. Yani ilaçları kullanmak bile şu an korku yaratıyor. Vücutta hasar yaratıyor. O yüzden pek de olumlu bakmıyorum açıkçası.
Şimdi daha geliştirilme aşamasında olan bir aşıdan bahsediyoruz. Yani faz üç çalışmaları devam ediyor. Tamamlanmamış bir aşı. Buna rağmen Türkiye'de e, satın alan ülkeler arasında yer alıyor. Fahrettin Koca'nın bir açıklaması oldu Sağlık Bakanı'nın. Eğer beğenmezsek iade ederiz dedi. Şimdi gelen aşıların güvenilirliği tartışılırken aynı zamanda böyle bir açıklaması gel açıklama gelmesi kafanızı karıştırdı mı?
Tabii ki karıştırır. Yani beğenmezsek, yani onu kesin bir onaylamayıp öyle getirmesi lazım bana göre. Bana göre bu budur yani. Sen beğenmezsek diye mal almıyorsun sonuçta bunu. O yüzden yani pek olumlu bakmıyorum hiçbir şey.
Siz vurulur musunuz peki?
Kesinlikle düşünmüyorum. Düşünmüyorum.
Çin aşısı hakkında gelse millet yapsa iyi olur. Gel efendim?
Güveniyor musunuz? Güveniyor musunuz?
Ee, önce başbakan, cumhurbaşkanı o büyükleri vurursa biz de vururuz. Onlar
Yani onların vurması dahilinde size güvenerek vuracak mısınız?
onlar onlar vurursa biz de vururuz. Onlar vurmazsa biz de vurmayız. Kontrol etseler daha güzel olur. Yani ama gelip de insanlara vurmanın bir anlamı yok. Belki de içinde bir şey var. İnsanlar ölür belki. Yan etkileri de olabilir yani. İlla aman al vur diye bir şey yok. Önce bir laboratuvar mıdır nedir? Onda geçirmesi lazım, bakması lazım. Ondan sonra insanlara vururlar.
Valla çok açıkçası güvenemiyorum. Yani çünkü tü- yani bilim adamları da biraz ikiye ayrıldığı gibi geliyor. Kafalar karıştı bir vatandaş olarak. Yani elimizde mahkum mu desem mahkum, bir çıkış yolu arıyoruz bu işten kurtulmak için. Ha, ciddi anlamda bana sorarsan çok taraftar değilim açıkçası ama mecburi koşarlarsa tabii ki vurulmak zorundayım. Ama dediğim gibi yani kafam çok karışık. Yani vurupla vurulmamak arasındayım ama Dediğim gibi yani ama eğer gerçekten ciddi anlamda iyileşme oranı varsa tabii ki varım ama insan vücuduna ileride çok yan etkisi olacak bir şeyse ona da yokum yani. Ama gerçekten yani hani e, ileride çocuklarımıza verilebilecek e, bedensel olarak bir zararı varsa ben kesinlikle karşıyım. Yani nesil olarak yani hadi bizler belirli bir yaştayız tamam anladık ama gelecek nesillerin vücudunda yan etkisi olacaksa bunu çok iyi araştırıp çok iyi denetlenip e, insanlar üzerindeki zararını gerçekten büyüklerimiz, devletimiz bunu çok iyi araştırması gerekiyor. Bunu zamanla bekleyip göreceğiz ama zaman da daraldı biliyorsun sağlık açısından. Şu yani gençlerimiz, çocuklarımız her konuda her şeyden geri kaldılar. Hadi biz sağlık çalışanlarımıza Allah güç kuvvet versin.
Sağlık çalışanları da öyle artık.
Gerçekten onlara aşırı derece zor. Bizler oturduğumuz yerden hani e, hiçbir çaresiz bir şekilde ama onlar ailelerinden uzakta. Yani temennimiz bir an önce bitmesi. Gerçekten bizlere faydası olacaksa ben varım ama kafa karıştıracak cümlelerde yaparlarsa, ikili konuşurlarsa bilim adamları başladı şimdi. Biri öyle deyip biri böyle demeye. Sonumuz hayırlı olsun inşallah, öyle düşünüyorum yani, bir şey diyemiyorum.